9. Bölüm Obaya Dönüş. Nihayet sonunda bir av yakalayabildim. Koskoca ormanda bula bula bir tavşanı mı avlayabildin sadece? Sorma Tegin'im. Bu koca ormanda doğru düzgün hayvan bulamadım bile. Her neyse, karnımız doyuyor ya, o da iyi bir. Ha, sen de bir ses duydun mu? Evet duydum. Şu çalıların arasından geldi. Bir düşman olabilir. Bana bir kılıç ver. Al benimkini kullan. Kim var orada? Göster kendini. Aa, çok şükür Altay'mış. Evet. Siz daha gitmemiş miydiniz obaya? Hayır Altay, biraz dinleniyordum. Biz Çinlilerimizi hallettik. Hadi gidelim. Evet. Efendim, şimdilik iyi misiniz? İşte birazcık toparladım kendimi. Bu bitki çayları iyi oluyor. Anlıyorum. Sizinle konuşmam gereken bir şey var. Söyle. Komutan Cao'nun durumu biraz kritik. Ama iyileşecektir. Başka? Başka bir durum ise Altay Teginlerle savaşmaya gittiğimizde sonradan gelen bu adamı hep merak etmişim. Siz tanıyor musunuz? Tanımaz mıyım? Çocukluğumdan beri tanıyorum. Benim babamı öldürdü. Biliyor musun? Nasıl ya? Gel anlatayım. Bundan yıllar önce babamla savaşa gittim. Ben bu kalede oyun oynuyordum. Sayemde tahta kılıçla taliyi yakaladım. Son kez savaşmaya savaşmış. Yani benim kucaklayacak kılıcı üstünde cesedi de o anladım. Babamı öldüren kişi. O ihtiyarı çok fazla büyütüyorsunuz gözünüzde. Anlamıyorsun bak. Anlamıyorum. Türkler bana göre çok güçlü bir halk. Her geçen gün güçleniyorlar.
Bu işin büyük bir elçisi var. Haklısınız efendim. Ama kafama takılan bir durum var. Nedir? Komutan Yao'ya bıçak saplayan o lanet herif o bıçağı asla onu düşünüyorum. O bıçağı ona saplayıp Altay Tekin'i de sileceğim adeta. Asıl olan efendim. Biz onlara tuzak kurarız. Onlar bize tuzak kurar. Ava giderken avlanır gibi Balık adam. Mutlaka Tanrı'dan Çağatay Bey'den görmüş müdür avcı efendim? İşte ne bilir efendim. Bizim üzerimize var. İçimizde bir hain. Birileri arkamızdan kuyu kazıyor. Böyle bir şey mümkün olamaz efendim. Aa! Yapış şu lafı. Birisi arkamızdan kuyu kazıyor ve biz hala burada elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz. Git askerlere söyle. İçlerinden şüpheli olan varsa buraya getirsin. Tembihle yani. Emredersiniz efendim. Defol! Aaaa! Altay! Ona bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Gel. Majesteleri. Diaoyu Kalesi'nden bir elçi geldi efendim. İçeri alın. Hemen. Emredersiniz. Anlat bakalım asker. Kaplan Pençesi ne istiyor? Majesteleri, Kaplan Pençesi sizden bir birlik istiyor. Batı sınırlarınızda Türklerle olan bir mücadele var. Onun için kaleye bir birlik göndermenizi istiyor. Anladım. Dediğini yapacağım. Bunu ona iletesin. Baş üstüne.
Destur var mıdır beyim? Gelesin. Beyim, Altay Teginler döndü obaya. Bahadır'ı da getirdiler. Gök Tengrime alkışlar olsun. Tez oğlumu görmek istiyorum Tunç Bey. Haydi. Emrin olur beyim. Çolpan Hatun, müjdemi isterim. Bahadır Tegin obaya döndü. Ne? Döndü mü? Hemen görmem lazım onu. Ey Kınık Obası'nın beyleri, alpları, hatunları ve balalar, beni iyi dinleyesiniz. Gayrı Çinlilerle savaştık ve büyük bir zafer kazandık. Kınık Beyimizin oğlu Bahadır Tegin'i getirdim. Şimdi gayrı fethedeceğimiz nice topraklar, kaleler ve köyler vardır. Çinlilere karşı büyük bir savaş için yeniden hazırlık yapacağız. Gök girsin, kızıl çıksın ki elinde tuttuğum pusadımla cümle cihanı fethedeceğim ve Göktürk Kağanlığı'nı yeniden kuracağım. Köpek Çinlileri bu topraklardan def edeceğiz. Gayrı hedefimiz Kızıl Elmadır. Yani güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm topraklar bizimdir. Gök girsin kızıl çıksın. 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 Gök girsin kızıl çıksın.